Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarınızı, akşam yemeği masalarınızı şenlendirecek nefis bir ana yemek tarifim var. Hemen tarife geçelim. Köftemiz için 400 gram kadar kıymamız, 3 yemek kaşığı galeta unumuz, soğan ve baharatlarımız var. Kıyma miktarı size kalmış, kişi sayısına göre değişebilir. Rendelenmiş, suyu sıkılmış soğanımı ve bir diş sarımsağımı ekliyorum. 2 dolu yemek kaşığı, ortalama 3 silme yemek kaşığına denk geliyor. Galeta unumuzu ekleyelim. Bir yumurtamız var. Toz biber, karabiber, kimyon, tuz. Bunları da ekleyelim. Güzelce yoğuralım. Rendelenmiş sarımsağımızı da ekleyip köfte harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Ardından misketten biraz büyük olacak şekilde yuvarlaklar yapıyoruz. Köftelerimiz hazır. Köfteler dinlenirken biz de hemen pilavımızı yapalım. Yağımızı tencerenin içerisine alalım. Bir tane havucumuzu rendeleyip bu yağın içerisinde havucu biraz kavuralım. Çok fazla kavurmaya gerek yok. Hafif yumuşasın, yeterli olur. Arpa şehriye ekliyorum. Onu da güzelce kavurup ardından pirincimizi ekleyeceğiz. Arpa şehriyenin de biraz rengi döndükten sonra 2 su bardağı pirincimiz var. Onu ekleyelim. Normalde basmati pirinç kavrulmuyor ama birazcık havucun rengini de alsın diye ben şöyle bir çevirdim. Direkt kaynayan suya da ekleyebilirsiniz basmati pirinci. Ben basmati pirinç kullandım bu arada. Pilav ölçüm 1 su bardağı pirince 1,5 su bardağı kaynar su olacak şekilde suyunu da ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ettim. 3 su bardağı kaynar su ilave ettikten sonra kaynamaya başlayınca ocağın altını kıstım ve pilavımı pişirmeye devam ediyorum. Bu arada da köftelerimi pişireceğim. Yağsız bir şekilde sadece köftenin yağıyla pişirdim köftelerimi. Baktınız tavanız yapıştırıyor. Birazcık yağ damlatabilirsiniz. Dilerseniz fırınlayabilirsiniz ya da airfryer'da yapabilirsiniz. Köftelerimiz piştikten sonra kenara alacağız. İçerisini hazırlayacağımız sosu yapıyoruz. Bir diş sarımsak ve rendelenmiş domatesimiz var. 2 adet kadar ya da domates sosu da kullanabilirsiniz yazdan yaptığınız.
Pilavımız güzelce pişti. Biraz dinlendikten sonra hemen servis gerecinin içerisine alacağım. Ben fırın kabı, kek kalıbı kullandım. Güzel bir sunum yapmak için hem görseli hem de lezzeti şahane bir yemek oluyor. Mutlaka kaydedin. Gerçekten sofranızın yıldızı olacak bir lezzet. Uygun bir kek kalıbında sizler de servise hazırlayabilirsiniz. Kek kalıbını yağlamaya gerek yok. Zaten direkt düşüyor. Bu şekilde iyice dolduralım. Bastırarak doldurursanız kalıp gibi çıkacaktır. Eğer gevşek olursa tabağa aldıktan sonra pilavınız yayılabilir. Onu da söyleyeyim. Böyle eklediğinizde biraz bastırın. Hemen uygun bir servis tabağına ters çeviriyorum. Üzerine kızartmış olduğum köfteleri ekliyorum. Ardından sosunu ilave edeceğim. Dilerseniz köfteleri hazırladığınız sosun içerisinde şöyle bir tur döndürüp o şekilde de pilavın üzerine alabilirsiniz. Ama ben çok fazla ıslaklık olmasın diye köfte ve pilavda sadece üzerine gezdirecek kadar domates sosu ekledim. Bu birazcık damak zevkine bağlı olarak değişebilir sunum önerisi olarak, öyle söyleyeyim. Domates sosunu da biraz ilave ettikten sonra en son maydanozla süsleyip sofraya alabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Pilavı ve köftesiyle başlı başına bir ana yemek. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım sizler de denedikten sonra bu tarifi beğenirsiniz. Videomu ilk kez izliyorsanız ve tarifimi beğendiyseniz sağ alttaki abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sunumumuz bu şekilde. Hem yemesi keyifli hem de sunumu gerçekten güzel bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Dilerseniz kayınvalidem ve ben Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.